Yedinci tema. Çocuk Dünyası dinleme metni. Benim dünyam. Ben küçükmüşüm. Annem, babam, abim, teyzem ve bütün tanıdıklarım bana küçüksün diyorlar. Ben küçük değilim. Bazen bir doktor olurum, gelen hastaları muayene ederim. Onlara reçete yazarım, iyileşmelerini sağlarım. Bazen bir hemşire olup hastaların tansiyonlarını ve ateşlerini ölçerim. Bazen bir pilot olurum, kocaman uçakları uçururum. Bazen de bir taksi şoförü olup yolcu taşırım. Bazen sevinçli haberler getiren bir postacıyım. Üzüntülerim sizinkilerden biraz farklı olsa da ben de üzülür ağlarım. Ama sevinçlerim daha çoktur. Ben küçücük şeylerden bile büyük mutluluk duyarım. Herkes gibi benim de korkularım, kaygılarım vardır. Ama sizin bilmediğiniz bir yere sahibim ben. O yerin kralı, kraliçesiyim. İçerisi öylesine kocaman ki girdiğimde uzun süre çıkamam. Orada kaybolurum. İşte burası benim hayal dünyam. Durun. Siz hayal dünyama giremezsiniz. Buraya girmek için çok büyük hayallerinizin olması lazım. Şimdi söyleyin bana. Boyum sizlerden birazcık kısa olabilir. Ama acaba hangimiz daha büyüğüz? Ebru Doğanay. Küçük Adımlar. Yedinci tema. Çocuk Dünyası dinleme metni. Benim dünyam. Ben küçükmüşüm. Annem, babam, abim, teyzem ve bütün tanıdıklarım bana küçüksün diyorlar. Ben küçük değilim. Bazen bir doktor olurum, gelen hastaları muayene ederim. Onlara reçete yazarım, iyileşmelerini sağlarım. Bazen bir hemşire olup hastaların tansiyonlarını ve ateşlerini ölçerim. Bazen bir pilot olurum, kocaman uçakları uçururum. Bazen de bir taksi şoförü olup yolcu taşırım. Bazen sevinçli haberler getiren bir postacıyım. Üzüntülerim sizinkilerden biraz farklı olsa da ben de üzülür ağlarım. Ama sevinçlerim daha çoktur. Ben küçücük şeylerden bile büyük mutluluk duyarım. Herkes gibi benim de korkularım, kaygılarım vardır. Ama sizin bilmediğiniz bir yere sahibim ben.
O yerin kralı, kraliçesiyim. İçerisi öylesine kocaman ki girdiğimde uzun süre çıkamam. Orada kaybolurum. İşte burası benim hayal dünyam. Durun. Siz hayal dünyama giremezsiniz. Buraya girmek için çok büyük hayallerinizin olması lazım. Şimdi söyleyin bana. Boyum sizlerden birazcık kısa olabilir. Ama acaba hangimiz daha büyüğüz? Ebru Doğanay. Küçük Adımlar. Yedinci tema. Çocuk Dünyası dinleme metni. Benim dünyam. Ben küçükmüşüm. Annem, babam, abim, teyzem ve bütün tanıdıklarım bana küçüksün diyorlar. Ben küçük değilim. Bazen bir doktor olurum, gelen hastaları muayene ederim. Onlara reçete yazarım, iyileşmelerini sağlarım. Bazen bir hemşire olup hastaların tansiyonlarını ve ateşlerini ölçerim. Bazen bir pilot olurum, kocaman uçakları uçururum. Bazen de bir taksi şoförü olup yolcu taşırım. Bazen sevinçli haberler getiren bir postacıyım. Üzüntülerim sizinkilerden biraz farklı olsa da ben de üzülür ağlarım. Ama sevinçlerim daha çoktur. Ben küçücük şeylerden bile büyük mutluluk duyarım. Herkes gibi benim de korkularım, kaygılarım vardır. Ama sizin bilmediğiniz bir yere sahibim ben. O yerin kralı, kraliçesiyim. İçerisi öylesine kocaman ki girdiğimde uzun süre çıkamam. Orada kaybolurum. İşte burası benim hayal dünyam. Durun. Siz hayal dünyama giremezsiniz. Buraya girmek için çok büyük hayallerinizin olması lazım. Şimdi söyleyin bana. Boyum sizlerden birazcık kısa olabilir. Ama acaba hangimiz daha büyüğüz? Ebru Doğanay. Küçük Adımlar. Yedinci tema. Çocuk Dünyası dinleme metni. Benim dünyam. Ben küçükmüşüm. Annem, babam, abim, teyzem ve bütün tanıdıklarım bana küçüksün diyorlar. Ben küçük değilim. Bazen bir doktor olurum, gelen hastaları muayene ederim. Onlara reçete yazarım, iyileşmelerini sağlarım. Bazen bir hemşire olup hastaların tansiyonlarını ve ateşlerini ölçerim. Bazen bir pilot olurum, kocaman uçakları uçururum. Bazen de bir taksi şoförü olup yolcu taşırım.
Bazen sevinçli haberler getiren bir postacıyım. Üzüntülerim sizinkilerden biraz farklı olsa da ben de üzülür ağlarım. Ama sevinçlerim daha çoktur. Ben küçücük şeylerden bile büyük mutluluk duyarım. Herkes gibi benim de korkularım, kaygılarım vardır. Ama sizin bilmediğiniz bir yere sahibim ben. O yerin kralı, kraliçesiyim. İçerisi öylesine kocaman ki girdiğimde uzun süre çıkamam. Orada kaybolurum. İşte burası benim hayal dünyam. Durun. Siz hayal dünyama giremezsiniz. Buraya girmek için çok büyük hayallerinizin olması lazım. Şimdi söyleyin bana. Boyum sizlerden birazcık kısa olabilir. Ama acaba hangimiz daha büyüğüz? Ebru Doğanay. Küçük Adımlar. Yedinci tema. Çocuk Dünyası dinleme metni. Benim dünyam. Ben küçükmüşüm. Annem, babam, abim, teyzem ve bütün tanıdıklarım bana küçüksün diyorlar. Ben küçük değilim. Bazen bir doktor olurum, gelen hastaları muayene ederim. Onlara reçete yazarım, iyileşmelerini sağlarım. Bazen bir hemşire olup hastaların tansiyonlarını ve ateşlerini ölçerim. Bazen bir pilot olurum, kocaman uçakları uçururum. Bazen de bir taksi şoförü olup yolcu taşırım. Bazen sevinçli haberler getiren bir postacıyım. Üzüntülerim sizinkilerden biraz farklı olsa da ben de üzülür ağlarım. Ama sevinçlerim daha çoktur. Ben küçücük şeylerden bile büyük mutluluk duyarım. Herkes gibi benim de korkularım, kaygılarım vardır. Ama sizin bilmediğiniz bir yere sahibim ben. O yerin kralı, kraliçesiyim. İçerisi öylesine kocaman ki girdiğimde uzun süre çıkamam. Orada kaybolurum. İşte burası benim hayal dünyam. Durun. Siz hayal dünyama giremezsiniz. Buraya girmek için çok büyük hayallerinizin olması lazım. Şimdi söyleyin bana. Boyum sizlerden birazcık kısa olabilir. Ama acaba hangimiz daha büyüğüz? Ebru Doğanay. Küçük Adımlar.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.